Ben çok gurur duydum. Böyle bir 23 Nisan şenlikleri tertip edilmesi. 12 Şubat'ta bu şekilde FK'ya teşekkürlerimi iletirim. Herhalde yanılmıyorsam Kahramanmaraş'ta ilk defa böyle bir şey oluyor. Kategoriler belli. Ufak 11 yaş var, 12 yaş var, biraz daha üstü var. Mükemmel bir şey olmuş. Salı gününe kadar devam ediyor. Bekleriz Kahramanmaraş Spor halkını, çocukları izlemesi, gelecekleri izlemesi. İnşallah bunun devamını da görürüz. Şerefciğim.
Kahramanmaraş İl Hakemi Ayşenur Bişkin. Öncelikle çocuklarla beraber olmak çok güzel bir şey. Futbolu tam olarak bilmemelerine rağmen çok efendiler. Bu kadar. Çok mutluyum.
Nasıl geçiyor maçlar?
Maçlar çocuklar tarafından çok yoğun geçiyor. Allah'tan sıkıntılı bir durum yok. Çocuklar çok anlayışlı. Onun dışında güzel bir organizasyon olmuş.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Merhaba, Buse ben. Kuzenim Ensar'ı getirdim buraya. Kötü alışkanlıklar olacağını çocukların dedik. Böyle etkinlikler daha iyi olur diye düşündük. Aynı zamanda hedefimiz A takım. <laughs>
Öncelikle merhabalar. İsmim Sultan Çevik. Siyah Sancak Spor Okulu'nda öğrencim okumaktadır. Cumhuriyet İlköğretim Okulu öğrencisidir. Bu şeyde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle Ulvi hocamız, Mustafa hocamız ve Tuncay hocamıza emeği geçtiği için çok teşekkür ederiz. Deprem bölgesinden sonra böyle bir etkinliği gerçekleştirdikleri için bütün yetkililere de ayrıca çok teşekkür ederiz.
Herkese merhaba. Adım Mustafa Toygun. Dumlupınar Siyah Sancak Spor'un hem başkanı hem hocası olarak görev almaktayız. Sağ olsunlar bu organizasyonu 12 Şubat ve diğer takımlarımızla birlikte organize eden arkadaşlara, emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Depremde evladımı kaybettim. Onun da anısına yapalım dediler. Bizi duygulandırdılar, sevindirdiler. Allah razı olsun hepsinden. Emeği geçen bütün oyuncu çocuklara, hocalarına teşekkür ederiz. Buraya gelip emek verdikleri için, geldikleri için bizleri duygulandırdılar, sevindirdiler. Geleneksel hale getireceğiz inşallah. Daha fazla çocuklara ulaşmak için, daha fazla çocuğa ulaşmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Biz futbol okulumuz olarak. Diğer futbol okulları da aynı şekilde çocuklarımızın geleceği için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu tarz organizasyonlara aileler daha çok önem verirse çocuklarımızı sporla büyütme için daha iyi olacağını düşündüğümüz için çocukları bu tarz organizasyonlarda görmek istiyoruz.
Ben Ali Kazıcı,
Siyah Sancak Spor Kulübü'nde çocuğum futbol oynuyor. Hocalarımıza teşekkür ederiz bu organizasyonu gerçekleştirdikleri için. 6 Şubat depremlerinden sonra çocuklar için çok güzel bir etkinlik oldu. Gerçekten bu etkinliklerin sürekli devam ettirilmesi lazım. Kısa sürede iyi bir gelişim sağlıyoruz. Hocalarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben Ulvi Çilakaya, Kahramanmaraşlıyım. Siyah Sancak Spor Akademisi'nin kurucularından biriyim Mustafa Hocam'la beraber. Yeni kurulduk, henüz 2 aylık bir takımız. 2 aylık olmamıza rağmen turnuva yaptık bugün. Küçük yaş grubunda ve orta yaş grubunda ikişer takımdan toplam 4 takımda bütün oyuncularımızı oynatıyoruz yaş gruplarına bakmaksızın. İyi bir turnuva oluyor, güzel bir turnuva oluyor. Biz çocukların gelişmesi taraftarıyız, futbolu öğrenmeleri taraftarıyız. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. Başka bir sıkıntımız, şeyimiz yok Allah'ın izniyle.
Muhammed Emin Kahraman. Okulum Hasan Balcı İlkokulu. Siyah Sancak Kulübü'ndeyim. Galatasaray altyapısında oynamak istiyorum.
İsmim Muhammed Ada, soyadım Gök. 14 yaşındayım. 2010 doğumluyum. Maç hakkında da düşüncem 3 tane gol attım. Onları düşünüyorum. Güzel goller attım yani. Onlar yani.
Adım Ejder Sert, 2010 doğumluyum. 14 yaşındayım. Futbol hakkında güzel düşüncelerim var. Pir Reis Ortaokulu'nda okuyorum. Yani takımımız hakkında da iyi şeyler düşünüyoruz.
Kahramanmaraş'ta birincisini düzenleyip geleneksel hale getirmeyi planladığımız 23 Nisan Futbol Şenliği ile alakalı ilk organizasyonumuzda konuğumuz İstanbul'dan Mahmut Alparslan hocamız oldu. Kendisi bizi kırmayıp davetimize icabet etti ve burada 7-8 takımın katılımıyla oluşturduğumuz ortalama 200'den fazla oyuncuyu izleyecek bir organizasyon yaptığımızda bizi kırmadığı için Mahmut hocama teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonraki süreçlerde organizasyonlarımızda daha profesyonel bir yaklaşımla daha ciddi adımlar atarak üst düzey spor insanlarını şehrimizde ağırlamayı düşünüyoruz.
Furkan Altıparmak, 12 Şubat İdman Yurdu'nda futbola başladım. Orada devam ediyorum. A takımın kaptanıyım. Uzun zamandır burada beraber olduğumuz için hocalarım ve başkanlarım bu çatı altında bana hocalık yapmak için bir fırsat verdiler. Gelir gelmez de bu turnuvayı düzenledik. Dışarıdan Mahmut Alparslan Maraş Spor'da ilk teknik direktörlüğünü yapmış bulunduğu için onu davet ettik. İnşallah bu turnuvayı her sene geleneksel haline getirip sadece kendi şehrimize değil, kendi şehrimizin dışında da turnuvalara çıkmayı düşünüyoruz.
Yani bilginiz olsun.
Hadi bas.
Evet, dön dön, ileri, dön ileri, dön. İleri dön. Çık üstüne çık. Evet. Hala gel abi, sola çıksın.